Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeniden, aslında bayağı bir yeniden çünkü araya yine çok zaman girdi biliyorum. Ee, sizlerden bir arkadaş bir öneride bulundu. O yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. Dedi ki benim bir fikrim var. Ben akuzatifi, dativi öğrenirken böyle böyle öğrendim. Bunu da anlatmak istiyorum. Hatta belki başka hocaların da önünü açarız. Belki başka hocalar da bu şekilde anlatmak ister. Bugün ben anlatmayacağım dersi. O anlatacak. O anlatırken ben de izliyor olacağım. Eğer siz de bir Almanca öğretmeniyseniz ve diyorsanız ki benim böyle bir fikrim var ya da ben şu konuyu çok iyi anlatırım diyorsanız siz de bana e, videonuzu hazırlayıp atabilirsiniz. Güzelce montajlayıp lütfen atın ki videonuzu ben de olduğu gibi koyacağım. İçinizden yollayan olursa devam ederiz. Olmazsa sadece bu videoyla kalır. Evet, şimdi lafı uzatmadan arkadaşlar ben de sizinle birlikte izleyeceğim. Bir tepki videosu olarak da düşünebilirsiniz bunu. Sonunda da ben de yorumlarımı söyleyeceğim. İşte e, bunları şöyle şöyle yapabilirsiniz, böyle böyle yapabilirsiniz vesaire gibi. Videonun en sonunda ben de bunları söyleyeceğim. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. O zaman hadi birlikte videoyu izleyelim.
Yani önce kendimi tanıtayım. İngilizce ve Almanca öğretmeniyim. Bugün öğretmen kimliğimle sizin karşınızdayım. Başka kimliklerim de var ama bugün dilci, linguist, öğretmen kimliğimle sizlere bir şey anlatacağım. Şimdi bir konu anlatmayacağım. Yani bir öneri, naçizane bir öneri, bir çalışma yöntemi olabilir. Şöyle bir konumuz var. Akkusativ ve Dativ. İsmin i hali, e hali. Yani işte belki de çoğu kişinin hani başının belası olan konulardan bir tanesi. Şimdi akuzatifle kullanılan fiiller var. Datifle kullanılan fiiller var. İşte bazı fiiller akuzatif gerektiriyor, bazıları datif gerektiriyor. Değil mi? Anneme yardım edeyim. Ich helfe meiner Mutter. Anneme yardım ediyorum. Şimdi akuzatif neydi? İ hali, datif, e hali. Anneme yardım ediyorum. Şimdi burada Türkçe'de uyuşuyor. Ama bazı fiiller var ki Türkçe'de uyuşmuyor. Örnek diyorum mesela yeni öğrenenlerin en çok karşısına çıkacağı mesela fragen. Fragen mesela akuzatifle kullanılıyor. Sonra mesela hör mir zu. Beni dinle diyorsunuz. Datifle kullanılması gerekiyor. Sonra haben. Haben akuzatif gerektiriyor. Şimdi Türkçe'de bunlar uyuşmuyorlar. Hani uyuşmadığı için mesela yani şimdi biz öğrenirken biz ana dili Türkçe olanlar Almanca öğrenirken şimdi garip geliyor. Hani diyorsun ki frag mich. Bana sor diyorsun Türkçe. İşte Almanca beni sor oluyor. İşte ich frage dich. İşte sana soruyorum onun Türkçesi ama Almancası seni soruyorum.
Sonra diyorsun ki işte hör mir zu. Beni dinle. Ama şimdi datif gerektiriyor o. Türkçe'de onu işte akuzatif kullanıyoruz. Beni dinle. Beni. Almanca bana dinle diyormuş gibi oluyor. Yani haben hani benim evet bardağım var. Bilgisayarım var. Bir şeyim var. Ya orada mesela i hali, e hali yok sanki Türkçe'de. İşte sahip olmak diye düşünürsek o zaman işte yani bir eve sahibim, bir arabaya sahibim gene datif oluyor. Datif olacakmış gibi ama haben sahip olmak akuzatif kullanılır Almanca'da. Şimdi yani benim böyle üniversitede bir bu bunları karıştırmak için üniversitede böyle bir bulduğum bir yöntem vardı. Şimdi onu sizinle paylaşacağım. Tabii ki şimdi bu e, fiillerin neden akuzatif, neden datif gerektirdiklerinin aslında hani böyle dil bilgisi, gramatik olarak bir nedeni var. Şimdi yani tabii ki de yani bunun doğrusu onları öğrenin. Mesela şimdi burada da bir tablo var yani. Mesela böyle işte yani. Yani burada işte mesela şimdi erkek kıza çiçeği vermek istiyor. İşte bu örnek cümlenin yani burada şimdi nerede datif işte yani orada şimdi çiçeği derken akuzatif oluyor. Kıza derken datif. Ondan sonra aşağısında e, edatlarla ne edatı şey zamirlerle nasıl kullanıyoruz? İşte bunun gramatik olarak böyle yöntem var. İşte aynı cümle içinde akuzatif ve datif kullanılabilir tabii ki de. Ya bunun ondan sonra hani mesela sonra işte prepozisyona yani edata göre e, edata göre mesela işte akuzatif datif alması gerekebiliyor. İşte datif gerektiren prepozisyonlar yani edatlar var. Şimdi mesela benim bu anlatacağım yöntem yani böyle hani e, öğrenmeye yeni başlayanlar için hani Almancayı ilk defa öğreniyorsunuz. Hani bu dediğim yandaki gösterdiğimiz olaylar hani biraz daha ileri seviye oluyor. Onun için hani yeni öğrenenlere yönelik hani şöyle bir naçizane size bir öneri sunuyorum. Ne, neyden başlayalım? Gene baştan başlayalım yani. Ee, Fragen. Fragen fiili akuzatif gerektiriyor. Türkçe'de datif gerektirir. Yani şimdi bunu böyle akuzatifle kullandığını hatırlamak için, onu şaşırmamak için yani. Yani nasıl düşünebiliriz? Şöyle bir şey düşünebiliriz. Fragen'ı soru sormak, hani sözlükteki anlamını soru sormak olarak değil, sorgulamak olarak düşünün.
Yani mesela diyelim ki işte arkadaşıma bir şey soracağım. Gittim yanına, tuttum yakasından, yapıştırdım duvara. Diyorum söyle. Beni, bana borcum vardı. Söyle, mallar nerede? İşte polis ya da böyle suçluyu sorguluyor gibi. Alıyorum onu sorguya. Söyle bakayım. Şu nerede? Bu nerede? Onu sorguluyorum.
Where did he take them? Ah!
Şimdi ona ona soru soruyorum deyince dativ oldu. Onu sorguluyorum deyince akkusatif oldu. Onu sorguluyorum. Ona soru soruyorum. Bakın işte ona sor, soru soruyorum deyince dativ. Onu sorguluyorum deyince akuzatif. Ne diyorduk? İşte hör mir zu. Ne diyoruz? Beni dinle. Bunun Türkçesi nedir yani? Akuzatif oluyor. Beni dinle. Almancası ne? Hör mir zu. Hör mich zu demiyoruz. Hör mir zu. Dativ. Ba- bana dinle der gibi oluyor. Şimdi bunu akılda tutmak için ne, ne düşünelim? Şöyle düşünelim. Mesela bu da yani dikkat edin, buradaki fiil hören değil. Zuhören. Ve yani buradaki esas mevzu işte o zu edatı bunu dativ yapar. Yani dediğim gibi tabi bu ileriki biraz konular. Şimdi biz ne diyoruz yani bunu böyle çok basit şekilde bu hani dediğim gibi ilk seviyelerde ilk öğrenirken e, A bir seviyesinde öğrenirken işte bu günlük hayatta kullanılan bir ifade bu yani deyiş. Beni dinle. Günlük hayatta çok lazım olacak bir şey. Onun için bu hani ilk baş böyle zaten ezbere öğretiliyor. Ve ben de diyorum ki yani, yani dikkat edin buradaki fiil zuhören, hören değil, zuhören. Yani buradaki zu edatı bunu dativ yapıyor. Ve, ve biz zuhören nedir işte yani? Hören duymak, zuhören de işte dinlemek. Ve biz bunu hani dinlemek olarak değil, ne düşünelim? Kulak vermek olarak düşünelim. Yani ben arkadaşıma diyorum ki, gel bakayım yanıma, gel gel gel. Evet şimdi, bak sana şimdi ne anlatacağım. Aç kulaklarını, bana kulak ver bakayım.
Kulaklarını aç, beni iyi dinle.
Kulaklarımı açtım Şevket.
Beni dinle değil, hani kulak, kulak vermek. Biz bunu zuhören'e dinlemek olarak değil, kulak vermek olarak düşünelim. Bana kulak ver. O zaman dativ oldu. Bana kulak ver. Beni dinle demiyoruz. Ondan sonra gene e, Almanca'daki en önemli fiillerimize haben anlamı sahip olmak, işte nokta noktası olmak, bir şeyi olmak. İşte benim kalemim var, benim defterim var, benim kitabım var. İşte benim ka- kalemim var deyince zaten hani burada bir İ hali, E hali, Akkusativ, Dativ çıkartamıyoruz buradan. Yani ben kaleme sahibim dersem de ne düşünelim bunu? Şöyle düşünelim. Sahip olmak, sahip olmak olarak değil, zimmetine geçirmek olarak düşünelim anlamını. İşte böyle gene hikayemiz ne olsun böyle, senaryomuz. Ali Baba ve Kasım işte böyle gizli mağaradan altınları aldılar, götürüyorlar. O ara kırk haramiler geldi. Bunlara saldırdı. Malları zimmetine geçirdiler. Malları zimmetine geçirmek diye düşünelim Haben fiilinin anlamını.
Ya paranı ya canını. Yüklenin her şeyi, gidiyoruz.
Haben fiilinin anlamını mallarının zimmetine geçirmek diye düşünelim. O zaman ne oldu mesela? Malları zimmetine geçirmek. Akkusativ oldu bu. Dedi ki ma- mallara sahip oldu. O zaman datif oluyor. E tabii ki şimdi tekrar tekrar şimdi bunu belirtiyorum ki arkadaşlar. E, işte bu hangi fiil Akkusativ gerektiriyor? Hangi fiil datif gerektiriyor? Bunların işte dil bilgisel kuralları var. Yani en güzeli bunları öğrenin ama mesela Almanca işte böyle başlangıç seviyesinde A birde falan öğreniyorsanız ya onun için böyle faydalı olabilecek bir kodlama yöntemi bu. Ya dediğim gibi yani ya çok karıştırıyorsanız bunu böyle düşünebilirsiniz. Bu böyle işte naçizane bir öneri. Mesela ben böyle yapmıştım yani kendim hani kendi öğrencilik hayatımda. Yani dediğim gibi bunun esas başka şeyleri var. Yani Türkçe'de uyuşmamasının hani başka başka sebepleri var işte gramatiksel olarak, dil bilgisi olarak. Yani dediğim gibi bunu hani başlangıç seviyesinde bunu böyle kullanabilirsiniz. Ama sonraki seviyede geçerseniz hani o dil bilgisi kurallarını öğrenin. Yani tabii son olarak hani insan şunu da düşünmüyor değil yani. Acaba hani, hani dedik ya şimdi Almanlar, hani biz dedik ya soru sormayı Fragen'ı, yani birisine soru sormak olarak değil de birisine soru sormak olarak Almanlar öyle mi düşünmüş acaba? Veya hani Zuhören'ı dinlemeyi birisi, birisini dinlemek değil de birisine dinlemek. Acaba bu benim dediğim gibi mi düşünmüşler? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani dedim ki bunun hani dil bilgisel sebepleri var. Yine de hani öyle bir şey acaba olabilir mi? Şimdi ben de bazen merak ettim. Şimdi ben bu yöntemi bulunca bunu merak ettim ama hani araştırdım, yok öyle bir şey yani hani ben bulamadım.
Ya sizin böyle acaba Almancanın gelişim çağlarında buna <laughs> benzer başka böyle bir bildiğiniz bilgi, daha sonra keşfettiğiniz bir bilgi varsa tabii ki yorumlarda yazabilirsiniz yani buna dair. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, videoyu izledik. Bilgisayarı şöyle bir kenara alayım. Videoda akuzatif datif ile alakalı bir öneri gördünüz arkadaşlar. Hani videoda çokça bahsettiği gibi bir kural değil. Ama bir öğrenme yöntemi. Hani eğer dediği gibi e, Oğuzhan Bey'in de öğrenmekte zorlanıyorsanız ilk başlarda, başlangıç seviyelerinde öğrenmekte zorluk çekiyorsanız böyle kafanızda kodlayabilirsiniz bu tarz şeyleri. Oyunlaştırabilirsiniz, senaryolaştırabilirsiniz. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sormak ve sorgulamak kelimesi mesela. Hani bambaşka iki kelime, çok farklı anlamlara geliyor. İleriki seviyelerde karıştırmamanız gerekiyor. Hani diyorsanız ki ben başlangıç seviyesinde böyle öğreneyim. Ondan sonra ileriki seviyelerde zaten arasındaki farkı öğrenirim. O zaman problem değil. Evet, böyle öğrenin, öğrenebilirsiniz. Kodlamayla öğrenmek güzel bir yöntem olabilir ama her kelimeye uyduramayabilirsiniz bunu. Her kelimeyi bu şekilde öğrenemeyebilirsiniz. O yüzden size önerim bu gibi birkaç tane kendinize yöntem bulun. İşte senaryolaştırmak olur, kodlamak olur. Ee, ya da bilmiyorum yani başka yöntemler bulup kendinize birkaç tane yöntem bulup e, o şekilde öğrenebilirsiniz. Belki o şekilde uydurabilirsiniz. Şimdi zuhören fiilinde de aslında şöyle bir mevzu var. E, videoda zu'nun edat olduğunu söylemiş. Evet, zu e, bir edat, bir prepozisyon. Şöyle bir durum var. Burada ayrılabilen bir fiilden söz ediyoruz. Zu ve hören. Höre, zu diyoruz. Yani zu'yu sona atıyoruz. Normalde biz ne yaparız? E, prepozisyonlardan sonra bir şeyler kullanırız. İşte <clears throat> prepozisyondan sonra bir artikel gelir, bir şey gelir yani. <laughs> Ama burada zu'yu sona atıyoruz biz. Çünkü bu bir trennbares Verb. Yani bu ayrılabilen bir fiil olduğu için burada zu'yu sona atıyoruz. E, sadece bunu söyleyeyim dedim ki hani kafanız karışmasın burada hani zu edat dendi e, diye. Hani ayrılabilen bir fiil söz konusu burada. Edatla oluşturulmuş ayrılabilen bir fiil söz konusu. Burada da edat tabii ki zu ama burada bir fiil oluşturulmuş edatla birlikte. Bunun dışında bence yapacağım en büyük çıkarım cümlede akuzatif datif sıralamasını öğrenmeniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Çok teşekkür ederim Oğuzhan Bey'e de böyle bir video hazırladığı için. Umarım size de faydalı olmuştur. Eğer başka hocalardan da böyle videolar gelmesini istiyorsanız ve benim artık buna ne dersiniz bilmiyorum, tepkimi yoksa iki hocadan ders anlatımı dersiniz, ne derseniz deyin. Ee, Faydalı olsun diye uğraşıyoruz. Başka hiçbir amacımız yok. Adının ne olduğunun hiç önemi yok. Umarım yararlı olmuştur sizin için. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.